Öncelikle hepinize selam arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte 2000 stage'lik Roblox parkurla karşınızdayım ve devam ediyoruz ikinci bölümle. Arkadaşlar daha fazla gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atıp kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Şimdi oyunumuza dönelim. Arkadaşlar en son 60. stage'de kalmıştık. Bu yeşil zeminlerde, mavi zeminde. Ve bugün de 120. stage'e gelmeye çalışacağız. Her gün 60 stage falan. Herhalde gideriz diye düşünüyorum. Şöyle geçelim hemen. Heh, tamam. Şöyle hızlı hızlı. Hop. Tamam. Vallahi güzel. Tamam. 63. Yavaş çıkıyor ya. Abi hızlı çıksam ben buraya var ya fişek gibi geçerim. Şöyle. Hadi. Evet, tam geçtik. Şimdi buraları da hemen geçiyoruz. Hadi. Oğlum bu ne lan, Sırat Köprüsü gibi. İşkence mi çektireceğim diyor. Vallahi çektirebilirler. Çünkü yabancıların olduğu için. Evet, geldik buraya. Şimdi kırmızılara bidik, hop bidik, hop bidik. Hop, hop, hop. Space'i çok sert basıyorum. Oğlum çok kolay lan bu parkur ama uzun. Yani 2000 stage parkuru biraz zor bitiririz arkadaşlar. Hem de bayağı uzun sürer. Şöyle geçelim. Tamam. Abi niye o kadar kolay yapmışlar acaba? Yani kolay yapıp uzun yapmak istemişler herhalde ya da zor yapıp da kısa da yapabilirlerdi. Şöyle. Hızlı hızlı. Abi karakteri değişeceğim. Tipe bak, sarı saçlı yapalım karakter. Mega Fun Obby. 2 de herhalde. Mega Fun Obby 2. Mega Fun Obby 1 de var ama 470 stage'lik. Geç geç geç. Heh, tamam. Okay. Kafaya bak ya. 77. stage'e geldik bile arkadaşlar. Çok hızlı gidiyoruz ya. Video çok kısa sürebilir. Ama ya 130'a bitirelim ya. Video çok kısa sürmesin. Oğlum yetiştik lan bazılarına. Oğlum adam 739. stage'e gelmiş ya. Bakar mısınız şuraya? Bakayım. Neyse. Hiç ellemeyelim. Adam oynasın. Ya. Face unuttum.
Evet, 80. stage'e geldik. Ya buraya geçiyormuş böyle, tamam. Biraz hile yapmış gibi oluyoruz ha. Buraya da geçeriz böyle. Bir şey yokmuş. Lan oğlum dur. Space'e basmıyorum. Lan düşme lan. Şöyle, ha evet. Şimdi taktiğimizi yapalım. Arkadaşlar söylemiştim ben size taktiği. Şu en köşelendik. Evet bu arkadaşlar. Nereden bildim? Hangisinin içine giremiyorsunuz arkadaşlar? Bilin ki odur. Bir boşluk olarak yapmışlar ve dediğimiz gibi düşüyoruz. Ya lan ben oh. Save almadığımı sanmıştım ya. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazarsanız ya da yazmayın arkadaşlar. Minecraft Survival çekeyim mi? Ya onu yazın arkadaşlar. La oğlum ne düşüyorsun? Ya modlu mu çekeyim yoksa modsuz mu? Onu söylerseniz iyi olur arkadaşlar. Çünkü aklımda vardı onu çekmek ama yani şimdi bu seri, o seri, The Mountain Blade var arkadaşlar. Hangilerini yetiştireyim diye düşünüyorum. Yani bunlar biterse Survival'da belki çekerim. Şu an düşen de yani geri zekalıdır. Başka bir şeyden değil. Bu arada MTA videosu da gelecek arkadaşlar yakında. GTA San Andreas, MTA. Lan oğlum ne oldu? Yalnız arkadaşlar W'ye basılı tutuyorum ve sadece AD'ye basıyorum. Tamam geçtik. Güzel. 87. stage'e geldik. Bu arada elim ağrıdı mouse'da. Hızlı hızlı atlayalım. Geç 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 geç. Ne diyorum, Assassin's Creed gibi. Ulan bu hangi karakteri? Hangi süper kahramana benziyor lan? Altı mavi üstü Batman Batman. Oo çok güzel hile yaptım. Batman arkadaşlar. Şimdi yana koydum Batman'i şu an. Koymuşumdur belki. Koymamış olabilirim. Bakın bakalım benziyor mu? Tam şu yanında olabilir ya da şurada. Batman'i koymuşumdur. Bakın benziyor mu? Benzemiyor tabii de. <laughs> Sorduğum soru biraz saçma. Söylediğim cümle. Şöyle arkadaşlar aşağıya koyacağım linkten Arkadaşımın kanalına ulaşabilirsiniz ve onun da Discord sunucusunun linkini koyacağım. Discord sunucusuna katılmayı ve kanalına abone olmayı unutmayın. Güzel Minecraft videoları çekiyor da. Roblox'ta çekiyor. Şöyle. Gel tamam. Seni geçeriz böyle. Oğlum kayıyor, bir dakika bir dakika. Bunlar kayıyormuş lan. Abi dur. Hop tak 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 tak. Çok hızlı geçtik lan. Lan dur dur. Değme kırmızıya, değme. Heh. 19. Hadi 100. Hadi 100. Abi. Ha tamam. Bakın arkadaşlar şey attı. Bak bu gene geldi. Evet 100. stage'e geldik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Abi bu aşağıdaki yer mi? Evet. Bakın 10. stage hatta orada bekliyor bizi. Beklemiyor, geçtik. Yani şöyle hızlıca geçeceğinize şöyle geçebilirsiniz. Hızlı hızlı bitirmek istiyorsanız. Benim taktiklerimi uygularsanız kesin geçersiniz. Abi dur dur dur. Hay senin şeyini. Ha, tamam tamam. Hadi hızlı. 104'e geldik bile. 130'a gelince arkadaşlar kapatacağım videoyu. Kaç dakika olduğuna falan bakmayacağım. Lan oğlum yanıyoruz lan. Aşağıda time left falan yazıyor. Ben onları anlamadım ya. Ve yükseliyor. Azaldık, sayı azaldık. Süpermen'in yeri herhalde. Aldık mı lan? Almışız, tamam. Yoruldum. 110'a geldik arkadaşlar. Aşağıdakilere bak. Ulan! Arkadaşlar bir an korktum aşağıdaki stage <laughs> alacağım diye ya. Tabi almıyoruz aşağıdaki stage'leri. Bildiğiniz üzere. Sen hızlıca bir git. Abi bizim hassasiyetimiz. Tamam. Bak şimdi güzel oldu. Evet hemen uyguluyoruz taktiği. Sarı ya.
Sarı, gene sarı. Gene mi sarı? Evet, hep sarı. Lan. Oh. Heh, neyse. Abi bir türlü ayarlayamadım şunu ya. Hassasiyet ayarlayamıyorum. Ya kendime göre şey yapamıyorum. Hemen 130'a gelelim ve bırakalım. 112'deyiz şu an. La arkadaşlar bayağı güzel gidiyoruz bence. Hiç yandık mı? Yandık ya. Yanmadan gidilmez zaten. İlla ki yanacak bir. Yanmayan vardır ya. Bak, oha sen nesin lan? Oraya gider mi? 130 orada mı acaba? Gelelim. Ya oğlum geçsene. Ya <laughs> oğlum geç. Şu uca doğru mu atlasak? Heh, tam böyle oluyor. Arkadaşlar önceki Roblox videoma oynatma listesinden gidebilirsiniz kanaldaki. Roblox Megafon video oynatma listesi oluşturdum. Abi geç. <laughs> Abi şaşırmayı. Nasıl şaşırıyorum öyle? Dur. Bak. Ya. Abi bakın zorlaşıyor iyice. Ama abi üstünde durmak çok zor onun ya. Allah'a billaha çok zor. Ve bakıyoruz hemen 10. dakikaya gelmişiz. Buraya geçmeden kapamam videoyu ve kasıyor şu an biraz. Ben bir kasma yaşıyorum oyunda. Neyse. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim çünkü geçemiyorum. Dediğim gibi daha fazla video istiyorsanız video like atıp kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir daha hemen görüş yapmayayım. Sağda çıkan videoya tıklayarak önceki Roblox videosuna gidebilirsiniz. Soldan da Mantar Blade videosuna gidebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.